Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine kısa bir video, kısa bir dersle beraberiz. Bu seferki konumuz be likely to yapısı. Muhtemelen, büyük ihtimalle gibi anlama gelen bu yapıyı gelin beraber nasıl kullandığımızı örneklerle görelim. Öncelikle nasıl kullanacağız? Evet, az önce belirttiğim gibi büyük ihtimalle, muhtemel, muhtemelen anlamında olup present yapılarda am is are likely to, past yapılarda ise was were likely to şeklinde kullanılır ve fiil yalın halindedir. Yani birinci haline getireceğiz. Cümle içinde ya to do yapısı gelir, yani fiilin yalın haliyle beraber mastar olarak gelir diyelim, ya da kendisinden sonra that cümleciği de gelebilir. Yani that'ten sonra bir cümle gelecek. Biraz sonra göreceksiniz. Diğer modallarla da kullanırken be likely to do şeklinde kullanırız. Bakın şimdi arkadaşlar. It's likely that the accusations will be raised drastically. Bu cümleyi bakın that'ten sonra cümle getirdim. Ama şöyle de olur. The accusations are likely to rise drastically. Yani muhtemelen, büyük ihtimalle suçlamalar şiddetle artacak. Drastically, şiddetle anlamını veriyor. Yani ben burada eğer to do yapısını kullanırsam gördüğünüz gibi ama cümle it's likely diye klasik girerim. That'ten sonra cümleye de gelebilirim. Ki gelecek zamandan bahsettiği için will kullandık mesela burada. Şiddetli artacak derken. Devam edelim. It seems likely that she will resign soon. Yine gelecek zaman yapısı ya da she seems likely to resign soon. Muhtemelen yakında istifa edecek gibi görünüyor. Büyük ihtimalle yakında istifa edecek gibi şeklinde. Tabii geçmiş zamanlarda da kullanırız. Geldi. It was likely that Sinan would get confused again ya da Sinan was likely to get confused again. Muhtemelen ya da büyük ihtimalle Sinan'ın kafası yine karıştı. Bir diğer örnek, it was likely that Alican would meet the expectations ya da Alican was likely to meet the expectations. Yani muhtemelen ya da büyük ihtimal Alican beklentileri karşıladı. Bu örneklerde gördüğünüz gibi arkadaşlar ya that cümleciğini kullandık, that'ten sonra cümle getirdik ya da hiç o cümleye girmeden e, likely to'dan sonra likely to do yaptık. Yani fiili yalın haline getirdik. Şimdi dikkat, bu yukarıdaki yani az önce gördüğümüz bu cümleler probably zarfıyla de kullanılır ki sıkça da kullanılır arkadaşlar. Çok yaygındır probably. Örneğin the teacher will probably compel us to memorize the irregular verbs. Evet, bunu yapacağım ben de size arkadaşlar. Öğretmen büyük ihtimalle bizi düzensiz fiilleri ezberlemeye zorlayacaktır. Evet, o düzensiz fiiller ezberlenecek, başka yolu yok arkadaşlar. Öğreneceğiz bunları bir şekilde.
Örneğin geçmiş zamanda da tabii kullanılır. Sonuçta zarftır bu. Her yerde kullanabiliriz. They probably fought again yesterday. Dün yine büyük ihtimalle kavga ettiler. Evet, probably. Bu yapının olumsuz şekli not likely to olabileceği gibi unlikely to şeklinde de olabilir. Bakın örneklerimize. It's unlikely that we will make peace again. Burada olumsuzu yaptık. Ya da bu cümle we are unlikely to. Bakın to do durumu geldi. Burada that cümleciğini kullandık. Burada mastar yaptık. To make peace again. Yani muhtemelen büyük ihtimalle tekrar barışmayacağız. Tabii ki biz bu cümleyi we are not likely to ya da it's not likely şekliyle de tabii ki kullanırız. Bir örnek daha gelsin. It looks unlikely that the plan will succeed ya da the plan looks unlikely to succeed. Planın başarılı olması pek olası görünmüyor. Muhtemelen başarılı olmayacak gibi anlamında. Bir geçmiş zaman bakalım. It was unlikely that she cope with the children ya da she was unlikely to cope with the children. Cope with başa çıkmak anlamında, muhtemelen ya da büyük ihtimalle çocuklarla başa çıkamadı. Dikkat etmemiz gereken bir durum var. Bu likely yapısı most, quite, very gibi kelimelerle kullanırsa, yani bunları likely'nin önüne alırsak bu cümleyi daha vurgulu hale getiririz arkadaşlar. Bakalım örneğe. The lawyer, avukat, will quite ya da most likely, very likely to prove that he committed the crime. Avukat onun suçu işlediğini büyük ihtimalle ispatlayacak. Artık yani cümleyi vurguladığına göre hemen hemen ispatlayacak gibi bir vurgu oluştu. Başka örneklere bakalım ama diğer modality yapılarıyla bakalım. Such behaviors would be likely to lead to misunderstanding. Bu tür davranışların yanlış anlaşılmaya yol açması muhtemeldir şeklinde bir varsayımda bulunuyor. Would varsayımında da çok kullanırız arkadaşlar. Would e, yapımızı işlettik. Would videomuzda detaylı bir şekilde bulacaksınızdır. If the project is delayed, it might be likely to affect our reputation negatively. Uzun bir cümle. Projenin gecikmesi halinde eğer gecikirse, if the project is delayed, itibarımızın our reputation olumsuz etkilenmesi negatively affect söz konusu olabilir. Böyle bir ihtimal var. Düşük bir ihtimal might. Devam. The decision you're about to make is likely to make lots of people sad. Vermek üzere olduğun karar muhtemelen birçok kişiyi üzecek. Evet, about yapısını da öğrenmiştik. Çok yakın bir gelecek zamanda gerçekleşmesini beklediğimiz hemen hemen de kesin olan eylemlerde kullanıyorduk. Bir diğer örneğe bakın. It's likely that the thieves have been arrested by now. Muhtemelen hırsızlar şu ana kadar tutuklanmıştır.
Bir örnek daha. We all were astonished, for it was unlikely to happen. Hepimiz şaşırdık, şaşırmıştık. Çünkü bunun olması mümkün değildi, olası değildi şeklinde kullanmış olduk. Evet, bu videomuzda, bu dersimizde, kısa süren bu dersimizde be likely to yapısını öğrendik arkadaşlar. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir size, faydalı bilgiler aktarmışımdır. Bu dersin alıştırmalarını how to speak english nokta online web sitemizde tabii ki bulacaksınızdır. Sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.